Ee, kıştan kötü etkilenen bitkilerimin bir kısmını böyle çelikleyerek e, şu şekilde bir bitki kabına, onu da dondurma kabına suya koymuştum. Bu bitki Crassula Springtime. Biraz önce yapraklarını biraz temizledim, kötü olmuştu. Şöyle aslında yapraktan da üretilir. Çok yer varmış gibi ben yaprakları da alayım. Gördüğünüz gibi köklenmiş, yeni sürgün veriyor. Evet, köklenmiş ve sürgünü var. Bu suya ulaşamamış, o yüzden kısa kalmış. Bunu daha kısa bir yere koyayım. Bakın köklenmiş suda ve yeni sürgünleri var. Ayrıca yapraklar çok kötüydü koyduğumda. Şimdi gayet diri bir şekilde dolmuş. Ee, bu bitkinin çiçekleri de çok güzel oluyor. Crassula Springtime. Bakın şurada da e, enteresan bir olay var. Yaprak e, yarılmış. Yarıldığı yerden kök yapmış. Aslında bunu buradan e, toprağa koyarsam eminim buradan da yavru yapacak. Yani bu e, bitkilerde sürprizler bitmez. Her türlü de e, üremeye gönüllü, yaşamaya istekli bitkiler. O yüzden bu sukulentleri hep çok sevmişimdir. Yani insanların bu bitkilerden örnek alması lazım yaşama tutunmak için. Gördüğünüz gibi kök yapmış, yavru yapıyor. Dediğim gibi bu yapraklardan da üretim yapılabilir tekrar. Burada başka bir bitki var tekrar. O da gördüğünüz üzere köklenmiş. Şimdi böyle bir bitkiniz varsa diyelim bunu artık toprağa geçireceksiniz. Bir kere şu kökteki saçma sapan uzunluğu atalım. Keselim ki yeniden arkadan daha güzel bir köklenme yapsın. Zaten de yapacaktır. E, bu bitkiyi böyle dikmek de bence anlamsız. Bunu da şuradan kesersiniz. Evet. Şimdi böyle bir bitkiniz varsa şu alt yaprağı da alırsınız. Yine üretmek üzere. Şunu da alırsınız. Evet, şu saksıya dikilebilir. Şunlar toprağın üstüne konur. Ee, bunu da yine şu yaprakları alırsınız üretim için. Bakın bir sap bitkiden kaç tane bitkiniz oluyor. Ee, bunu da kuru bir toprağa şu şekilde gömersiniz. O zaten hemen köklenecektir. Bunlar bu şekilde üretebilirsiniz sukulentlerde. <clears throat> O öyle.
Bakın bunu da bir dal olarak koymuşum suya. Azıcık bir kök yapmış. Çok da suya ulaşmamış çünkü. Şuradan da yeni bir filiz vermiş. Bu bir enyum. E, bu da kötü durumdaydı. Yani bayağı ölgün durumdaydı. Gayet güzel suda toparlanmış. Yapraklar dirileşmiş. Yeni kök yapmış. Bakın bu eski alttaki kök. Şu yeni kök. Yeni kök yapmış. Aslında artık dikilmeye hazır durumda. Eh, yer bulursam dikip koyacağım bunları. Heh, bunu da elimize almışken nasıl üretirizi de göstereyim. Bu enyum. Şu alt dallardan mesela şunu alıp üretebiliriz. Bunu ister yine suya koyup köklendirebiliriz. İster kuru bir toprağa koyup uzun bir süre kuru olarak bekletip atıyorum. Bunu kuru bir toprağa diktiniz. Bir hafta hiç sulamayın. Bir hafta sonra toprağı hafif fısfısla nemlendirin. Böyle uzun aralıklarla nemlendirin. Zaten bir zaman sonra çektiğinizde gelmeyecektir. Anlarsınız ki köklenmiş. Bu şekilde üretebilirsiniz. Enyumda yapraktan üreme pek denk gelmedim. Olmuyor gibi çünkü zayıf bir yaprağı. Ama belki sera sistemiyle o da olabilir. Bunun böyle kendine özgü enteresan bir kokusu var. Bu da böyle enyum. Şöyle bakın. Yine bu da üretim yapmak istersek şu şekilde. Buradan bir sürü yavru yapacaktır. Bu alt yaprakları da yine alıyoruz. Bu böyle. Bunlar da yine bu şekilde dikilebilir. Şöyle koyalım. E, yaprakları ister e, toprağa batırın, ister toprağın üzerine bırakın. Her türlü e, ürer. Toprağa batı, batırdığınızda biraz daha uzun sürecektir e, köklenip e, yavru yapması. O yüzden toprağın üstüne veya böyle hafif e, nemli bir peçete üstüne de bırakabilirsiniz. Ama buralar kuruduktan sonra, eğer kurumadan yaparsanız hemen e, çürüyüp e, bitkiyi kaybedeceksiniz, çürüyecektir. En güzeli kuru toprağa bırakmak. Hatta bunları kuru toprak olan herhangi bir şeyin üstüne atsanız da üst üste de olsa onlar zaten e, hemen filizlenmeye ve köklenmeye başlayacaktır. Burada başka anlatacak bir şey var mı bakıyorum. Şurada bir şey buldum sanki ama kaçırdım. Bir dakika.
Evet. Buraya bir Crassula Springtime yaprağı sanırım bu. Koymuşum. Tabii ki koyduğumda yaprak daha iyi durumdaydı eminim. Yaprak tamamen ölmüş ama geride bir yavru bırakmış. Pardon, bu Crassula değil, başka bir. Yine bir sukulent türü. Mesela bu hmm, yok. Bu o başarıyı yakalayamamış. Mesela biraz kök yapmış ama sonrasında çürümüş. Belki suyu bu tarafa fazla geldiği için olabilir. Böyle bu deneylerimi paylaşmak istiyorum ki sizlere de bir katkısı olsun. Evet. Tabii bu tarz şeylerde hep takip gerekiyor. Bunları takip edip işte mesela bu çürüyen yaprak aslında suyun tabii ki kalitesini bozuyor. Bunları takip edip temizlemek lazım. Sularını bazen yenilemek lazım. Bitkiler mesela hoyalarda bir suya koyduğumuz zaman kendini iyileştirici bir hormon salıyor. O yüzden aynı suda tutuyoruz. Ben mesela suyu buharlaştıkça su ilavesiyle devam ediyorum. Hiç suyunu değiştirmiyorum. Bunu da değiştirmedim ama belki böyle kötü yaprakların su kalitesini bozması gibi durumlarda suyu değiştirmek daha iyi olur. Ve de kötü yaprakları temizledikten sonra bunları da aslında dikmek gerekiyor. Bu şekilde sukulentlerde de suda üretim gayet rahat yapılabiliyor. Ayrıca kötü olmuş bitkiler suda toparlanabiliyor. Su hayattır diye boşuna demiyoruz. Sukulentlerimiz böyle. Biz birazdan başka bir şey çekeceğiz.